Minecraft oynuyorum ve yanımda Ömer yani moderatörüm var. Mod moder moderatörüm aşağı düştü ama bu sefer troll yok.
Evet.
Çok denedik biz bu ma Minecraft sürümünde hıçkırık tuttu beni.
Bir şey yap. Bir de arkadaşlar ee, biz bir seed'den yaptık bu köyü. Yeniden ee, söyleyeyim size.
Yani şansa çıkmadı. Bu arada benim hıçkırığım kesin rahatsız edecek herkese.
Yani yoksa onun hıçkırığını kes dostum. Yoksa arkadaşlar dislike atabilir.
Ee, arkadaşlar bu ne?
Ulan senin ben. Ne geliyorum ne geliyorum?
Ben geğirmiyorum, hıçkırık tuttu.
Geliyorsak.
Kanka şuna bak. Kanka ona bak da arkana bak, arkana.
Gördüm.
Benim bak.
Ne var?
Eve bak.
Aa, bir şey var. Bizde arada sırada böyle hatalı şeyler çıkıyor. Neden?
Ee, arkadaşlar size söyleyebilir miyim?
Evet,
Bizim sürüm bir nokta sıfır nokta sıfır. Yani versiyon sıfır, bir nokta sıfır nokta sıfır diye geçiyor.
Evet. Bir şey acilen bir ev kurmamız lazım. Ben bir tane ev kurdum. Ama o eve şimdi köylü girmeden hızlıca odun kasıp o eve yerleşmemiz lazım. Hadi. Şunu kır kır kırdım.
Arada sırada hıçkırığımı geçirmeye çalışıyorum. Geçti herhalde ya. Ya geçmemiş.
Tamam güzel. Şunu alalım. Evet, burası devriye.
Sessizce hıçkıracağım. Video beğenmeyin. Hıçkırık.
Hayır.
Pardon. Sen crafting table'ı niye yanlış koyuyorum? O ses ne lan, benden mi çıktı o ses?
Ee, yamak ne yapsaydım be? O ne biçim ses oğlum? Bir şey yap, sen kendine e, şey yaptın mı?
Anime sesi çıkartıyor sanki anası.
Kendine tahta malzemeler yaptın mı?
Yapamadım. Crafting table yaptım.
He, o zaman ben sana eve gelince yaparım. Bir ev seçmişsindir inşallah. Video, videodayız çünkü.
Çaldım değil mi yatak?
Videoda rezil olmak istemezsin galiba.
Çaldım demiyorum da. Kandırdım.
Bekle, ben şimdi sana şey diğer malzemeleri yapacağım. Koydum bunu. Bir tane bundan.
Pardon, iki x pa x iki midir nedir pardon. Ay, biz bu sürümde zombiler çok sinsice geliyor. O yüzden korkabilirim. Yani bazen erkeksi çığlıklar gelebilir.
Evet. Burada bir tane zombi. Ve bu oynadığımız sürüm, sürümde zombiler garip davranıyor.
Kanka kurtar beni. Kanka kurtar beni. Moderatörüm yani. Ömer beni kurtar.
Çok.
Geçirdi. Eee kaç.
Buraya geç, buraya geç, buraya geç, buraya geç, gel, gel. Geç, geç.
Hemen crafting table'ı koyuyorum.
Bu arada erkek mi?
Crafting'i koyuyorum. Crafting mi?
Kanka bir baksana bana. Bak sana ne atıyorum. Bunu attım.
Teşekkürler.
Bunu da attım.
Bu arada ikimiz de Steve.
O diğerlerini almadı. Diğerlerini al.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bekle.
İkimizin de karakterimiz karakteri Steve.
Bir şey, sende şu an ee, neler var? Ben sana ne yaptım?
Tahta kazma ve tahta kılıç.
Tahta kazma, tahta kılıç. Güzel, onlar şu andaki idare eder.
Şurada crafting koydum. Ama daha düzgün bir yere koyacağım. Yani en tepeye. Ya da ya da şaka şaka. Ya da ikinci kata koyayım ya. Pardon pardon.
Ne vuruyor?
Pardon yanlışlıkla vurdum. Zaten iki kalbim var, bana yemek lazım.
Yemek ah, yemek. Ay o değil, o değil, o değil.
Neyse al al. Ben yemek sandım da.
Baltayı kendime yaptım, üzgünüm. Ba- sana yapamadım.
Hadi yemek isteriz.
Bu yemek.
Yemek isteriz.
Bir şey diyeceğim, bir tane daha yün bulursam e, bir yatak yapabiliyorum.
Ee, iki, iki açık varım var.
Ama işimize gözüküyor. Ne?
İki açık varım var.
Şu anda bir almadım.
Zombiler şimdi ya şimdi.
Bir dakika bekle, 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 sana ekmek atacağım.
Ekmek nedir? Ekmek nimettir.
Ekmek nimettir.
Doldu mu?
Oh. Doydum.
Güzel. Of ya, sabah olmasını beklemek de istemiyorum. Canım sıkılıyor burada. Acaba zombi kaleye mi?
Aa, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu sürümü oyn-, indirip oynayacaksanız şunu öğrenin. Şunu söyleyeceğim. Köyde zombiler kapınızı kırabiliyor.
Evet, hızlıca hatta bir şeyden bir de bu sürümde eşyalar yok. Neden eşyaları almadın diye sormayın ondan sonra. Köyde. Iıı, hemen yapacaktım be. Suya yetişemedim ama.
E, yetişemez.
Al lan bunu.
Yetiş.
Artık biz demir golem olduk burada. Demir golem bir sürümde yok arkadaşlar bir de.
Evet, o bir on ikide veya bir on dörtte falan geldiği için.
Hoppa. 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 Hayır. Rekabetçi iskelet.
İskatlanarak.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
O lan ne yapıyor? Spiderman oldu. Spiderman, Spiderman.
Spiderman geliyor. Spiderman. Hayır olmadı. Spiderman öldürdü onu. Ah. Ben...
Ya Learje, bu arada arkadaşımın ismi.
Gel bana. Eşyalarımı alma, tamam mı? Sadece bunları al.
Almadım. Onu öldürdüm ama intikamımı aldım. Niye bu öldürüyorsun?
İntikamını alacağım. İntikamını alamadım.
Kılıcım yok.
Allah Allah. Benim sanki var. Koş. Eşyaları al. Eşyaları al. Eşyaları al. Eşyaları al.
Kanka ben ok ve yay düşürdüm.
Oha oğlum, ikisini nasıl düş? Bir şey kanka, eşyalarım bende kalmış.
Bir tane kılıcımı ver.
Bekle.
Yoksa bunun elimdeki ne?
Atamıyorum. Atamıyorum.
Kanka gel. Chest, chest yaparsın. Ha ver.
Chest yapmadım.
Aa, şu evin de çok şak saçmalığı.
Evet.
Ya bu seed'e girmeyin. Benim biz bu seed'e girmeyin. Bu seed'de olmayacak şeyler oluyor.
Harbi ya, köylerde garip şeyler oluyor bu sürümde.
Bir şey diyeceğim. Bir benimle gelir misin? Sana bir şey demem lazım. Oyunda. Bir gel.
Az önce yapışkan dışarı geldi de.
Bu ne sen bunu biliyor musun? Sen bunu biliyor musun? Buraya bak buraya. Sen bunu kanka biliyor musun? Bir gel bakayım, beni bir takip et. Bu ne kanka, sen biliyor musun? Bak gel.
Ne kanka?
Beni takip ediyorsun değil mi? Beni takip et.
Şu an baktığın şey mi?
Evet şu bak, bu ne?
Kum zombisi geliyor.
Öldürürüz öldürürüz. Gel.
Bir de yavaşlık falan etki veriyor.
Bu ne kanka? Sen bunun ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Ne ki?
Önceden yap, önceden bunu şey olarak ilan ediyordum. İlan ediyorduk.
Ne? Ne?
Temple, Temple yakınlarda olarak ilan ediyorduk.
Temple ne? Temple ne?
Tapınak. Ve ben bu seed'de herhalde şu taraflarda bir yerde tapınak bulmuştum. Baktım yerlerde.
O zaman ilerleyelim, tapınak buluruz.
Kayo'nun şarkısını biliyor musun?
Ha, yo bilmiyorum.
Peki şunu biliyor musun? Orlet Mujlu.
Evet onu oğlum ben zaten sana dinlettim ya, sana biliyorum zaten.
Aa arkadaşlar bilme, biliyor, bilmiyorsanız şunu söyleyeyim. Arkadaşımla her konuştuğumuzda bana diyor ben bir şarkı açıyor, şarkıdan Mujlu Orlet.
Evet, şarkıyı bilenler bu videoya like atıp abone olsun.
Oğluş, benim oğluşum Minecraft oynuyor. Aa.
Aa piramit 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 piramit.
E, düşünsene elmas çıkarıyoruz iki tane. Birkaç tane elmas.
Piramit piramit piramit.
Ya bir de çok gıcık bir şey var. Koşmam falan yok herhalde bu sürümde. Onu söyleyeyim.
Evet zaten yok. O yüzden hiç şey oynanmıyor. Adını unuttum. Eee Meat.
Zaten isteseler bu sürümde niye oynar? Kanka gel benim taraftan. Gel kanka ya da kanka,
Çekil be.
kanka çıkamıyorum.
Nasıl kanka kazanıyor?
Kanka bak altımıza blok koyacağız.
Selam. Bir vur yeniden koymaya çalış.
Ha çıktım.
Ha çıktın.
Şimdi kazandım.
Ben kazayım seni çağırayım.
Şimdi kazandım.
Ya da şöyle bir aralık ya oluşturayım. Gel şimdi. Gel şimdi.
Geliyorum. Geliyorum.
Şimdi kazmaya başla.
Sen neden?
Kır, kır şunu. Alttaki T N T'leri de kırak. T N T troll yapmaman için T N T'leri aldım bile.
Oğlum bana verseydin ya.
Aa demir.
Demir mi? Nasıl demir oğlum?
Köy, köpek el.
Hayır, lütfen T N T'leri bana ver. Lütfen T N T'leri bana ver.
Tam sonra veririm.
Hayır şimdi ver. Bas, basınç, basınç. Hadi. Lütfen ver.
Tamam al ama trolleme.
Tamam trolleme.
Ya bak bir tanesi elimde kaldı.
Tamam teşekkürler.
Ee, hiçbir şey.
Bir şey bedava sandık da var ha. Bedava sandık, sandık alabilirsin bedavadan.
Aynen lan.
Bunda iyi fikir.
Peki biz buradan nasıl çıkacağız geri?
Çıkmayı bilmiyor musun kanka? E geri dönüp çıkacağız. Çok mu zor?
Çok mu komik? Gel gel gel. Ollet mujlu. Sıkıştım. Sıkıştım, çıkarın beni bu kaptan.
E, ense ben gittiğim bunu beklemeyeyim.
Ya troll yoktu en son.
E ben zaten troll yapmıyorum ki. Gerçekten bir çıkıp gideyim biraz hava alayım bunu sonra kurtarırım. <laughs>
E peki buradan nasıl çıkacağız?
En sonra gelirim ben bunu kurtarmıyorum. İlla bunu kurtarmak gerekmiyor ki. Yani. Ama
Arkana bak.
sen nasıl çıktın? Hani biliyorsun yoktu ya ama.
Bloğum vardı. Kazmam ölecekti.
Neredesin hadi gel şeye yeniden köye köye.
Yere yapıştı.
Köye gidelim kanka, köye yeniden dönek.
Bu arada bu şeyin bloklarını sömürsek mi lan?
Oğlum ne gerek?
Sarı büyük biyom bak çok çok nadir bir biyomdan çıkıyordu herhalde bunların bloğu.
Allah.
Bilmiyorsam yorumlardan söyleyebilirsiniz. Temple'daki turuncu şeyler çok nadir bir çok nadir bir biyomdan çıkıyordu herhalde.
Evet bir de bir şey ya, bunun onun bunun çıktığı biyomu ben hiç sevmiyorum ha, şu turuncu olan.
Aynen yani.
O biyomu hiç sevmem. İğrenç bir biyom. Hiçbir şey bulamıyorsun.
Açlıktan ölebiliyorsun yani. O risk var.
O risk var değil mi? O direkten var o risk. Yani yüzde yüz o risk. O derece.
Kanka hadi çık.
Çok kötü.
Çık çık da.
Geldim. Ha, bir de hala kazmaya devam ediyor. Ulan acaba sen benim kazmamı mı aldın?
Kazmam kırıldı. Bu arada o benim kazmamdı.
Benim kazmam nerede o zaman kanka?
Ben ne bileyim. Neyse geri yaparız zaten. Bir sürü taşımız var. Taşımız yok.
Tamam.
Kanka vurma.
İlerle. Şiddetle öneririm.
Şiddetle öneriyorum.
Hani köye geri döndün ya.
Geri yapış.
Keşke kovamız olsa da. Düşen benim kova olsa ilk yapacağım şey ne olurdu biliyor musun?
Ne olurdu?
Enerji!
Ama öyle hemen.
O hangi taraf?
Şu söyleyeceğim, şöyle bir şey yapabiliriz. Kendi, kendimi Dream gibi düşünüyorum. Burada niye normal şu an for biz şu an BlueStacks'ten oynuyoruz ama For Windows'u niye oynadım, oynamadığımız şu an sorarsanız şunu söyleyebilirim.
Kanka yanlış taraftan gidiyorsun.
Kanka kestirme yapıyorum.
Çok iyi bir kestirme kanka ya. Ben daha iyi hız, daha hızlı gideceğim yani. Deneyeceğiz.
Kanka arkana bak.
Ne yapayım?
Üzgünüm dostum. Geri vermelisin. Yak yak.
Şiddetle öneririm.
Kanka senin bir tane şeyin var mı? Ee, koyunun.
Yok.
Ya beş tane var. Bir tane daha bulabilsek altı olacak ve ikimiz de de yapabileceğiz.
Kanka bir baksana. Arkana.
Baktım. Bana onu sıkarsan. Bir yeniden atsana.
Sıkmadım.
Yeniden at. At.
Oldun ya, ver.
Nereye? Oh, oku nereye kaybettin? Oku nereye?
Nasıl lan oku kaybettim.
Şiddetle tavsiye ediyorum. Şiddetle önerme geliyor. Kanka şiddetle önerme geliyor. Şiddetle önerme geliyor. Şiddetle
Bak sana şiddetle bir şey önereceğim.
Şiddetle öneriyorum. Şiddetle öneriyorum.
Ben R L Craft oynadım ha. Bedrock Edition versiyonunu oynadım R L Craft. Beleş, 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 beleş.
Şiddetle öneriyorum. Şiddetle öneriyorum.
Tamam öleceğim, öleceğim.
Şiddetle öneriyorum. Şiddet.
Bu çıkıyorum.
Aa tamam, şaka şaka, gül diye gül diye. Şiddetle önerdim ama sen almadın.
Bu arada şu, şu sürümü görebilirsiniz. <laughs> Versiyon bir nokta sıfır nokta sıfır.
Hadi gir kanka ya, tamam şaka gül diye ya.
Çok mu komik? Şiddetle öneriyorum. Eşyalarım yok.
Babit. Abartma lan, vardır.
Barbie Barbie girl. I'm fantastic.
Oğlum var işte eşyaların.
Fantastic.
Oğlum gelsene de eşyalarını al.
Nerede? Neredesin?
Kanka buradayım, çabuk ol. Bak eşyaların kayboluyor.
Kanki neredesin? Göremiyorum.
Sen umurunda değil ha. Sen umurunda değil, umurunda.
Yok, göremiyorum. Seni göremiyorum.
Kanka senin ben kör gözüne. Her şey ya benim var.
Ne?
Hadi al. Ne bakıyorum? Bir dakika baksana kanka. Altıncı koyunum olacak şimdi. Yatak yapacağım ikimize de. Ay yedi tane bile oldu. Yeter vallahi.
Kanka bir daha şiddetle önerme olayını yapma.
Şiddetle.
Şiddetle tavuk öneriyorum. Aa, tavuk tuzağı. Tavuk gel bakayım.
Bir tane yünü boşa sayıyorsun.
Oğlum yine bir at.
Al yünü. Yünü al yün. Bak yün buldum.
Oğlum ben zaten zaten bende altı tane var.
Yedi olsun, benden olsun bu yedi.
Ya oğlum hayır, fazlasına gerek yok.
O ev bizim değildi.
Fazlasına gözüm yok. Kuleye gir, kuleye gir. Şimdi bu canavarlar doğru. Oğlum bir şey, bir galiba yine bir kapan yapmamız lazım yani.
Ee, biz kapan yapmayı çok seviyoruz da.
Galiba. Harbi.
Bozulmuş düşmanlarım köfte. Bozulmuş düşmanlarım köftemi yes, kanki tepeye.
Çekil.
Bütün düşmanlarım köftemi yes.
Tepe, tepe, tepe.
O ben bu şarkı aklıma nasıl geldi lan? Ya bu ne bu? Bu ne amın? Neyse. No küfür. Ya bak kırma.
Yatağımı ver hadi, tamam. Kırmam.
Ya tam benli değil.
Ben dedim.
Kanka dur. Kanıtlayabilirim.
Tamam, kanıtlamana gerek yok. Allah bu saatte şimdi koyun. Yatak. Oğlum, yataktan birden kendi kendine kaybolması bu çok garip gözüküyor. Şu an bir tane koyun var, üç tane.
Bütün düşmanlarım köftemi.
Oğlum yeter, ne düşmanıymış ki. Arkadaşlar bu deli diyenler videoya like atıp abone olabilir mi?
Kanka bende bir tane yün var.
Allah'ım sizi şimdi seni öldürmeye geliyorum be.
Bak sana ne atacağım. Yukarıdan sana yün, yün, yün atıldı.
Bekle, acaba yine bir tuzak yapsam, neyse tuzağı sabah yaparız onu.
Kanka senin iki tane yünün var mı?
Bir sabah. Üçüncü yönüm oldu benim şu an. Üç tane yünüm var.
Ha tamam.
Kendime yatak yapacağım.
Kanka bak izle yine. Direkt şapalığa geçirdin.
Kanka bak ne yapacağım. Gel be.
Geliyorum. Geri.
Tamam yeter.
Kanka biraz odunun var mı? Odunun. Odunun var mı?
Odun.
Aşağı.
sıfır nokta sıfır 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 sıfır
Tahta var mı? Tahta.
sıfır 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 sıfır.
O zaman yatak nasıl yapacağım ki ben?
Hmm. Hmm.
Senin ben beynini... Bana yatak, bana biraz.
Hmm. Kanka ben buldum.
Bana git odun kaz. Odun kazmadan da bu eve gelme.
Şimdi diyorum bu mal niye oradan kazıyor. Bütün düşmanlarım köftemi. Ya bu şarkı cidden benim aklıma nasıl geldi? Kel bir robotu.
Ya şart.
Abi. Ye, bir sonraki videoya gönder, spoiler verdim. Yanlışlıkla.
Nasıl bir spoiler?
Ee, spo-, tamam videoyu açıklıyorum. Ya yeter, sana tahta vereceğim, tahta tahta.
O sırada ben banan biraz uzun süre.
Ne koydun lan sen? Bir de tahta koymuyor. Taş koyuyor bir de.
Tahta nerede? İki tane mi getirdin bana?
Yok, gel aşağı sana vereceğim.
Ver. Allah için dur.
yirmi tane getirdim sana. Al şunu da.
Kanka bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim.
Şunu da al, şunu da, şunu da, şunu da, şunu da. Ha, şimdi bir sürü odunumuz var. Yaptın mı?
Aha.
Dede.
Ya hayır! Lan sen laka sokup oyunumu çökertmeye çalışıyorsun oyunumu.
Uyu.
Kanka veriler sil çökerse ne yapacaksın acaba?
Senin verecek ama benim
Kanka ben sana da yaparsam?
bana yapamazsın ki, ben direkt de
Kanka böyle şeyler yapmayalım rica ederim. Havada uyuyorsun ama.
benle dalga geçme. Yoksa senin yatağını kırarım. Anladın mı beni?
Hadi uyu artık. Ya bak gene ya.
Tamam.
Allah'ım ya. Verileri çökertmeye çalışıyor çocuk. Çocuk Minecraft'ı çökertmeye çalışıyor.
Lan! Neden olmadı?
Kanka deneme deneme, yüzme yok mu sürümde?
Senin yüzünden.
Yüzme diye bir şey yok mu? Neyse ilk bunun dozu çıktı. İlk bölümden bu kadar olsun. Gel aşağı. Gel hadi. Yan yana. Yanıma gel. Yan yana dur. Yan yana dur. Bitiriş, bitiriş, kapanış. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve
Ve
başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Lan video kapanmadı.
gülmekten öldüm.
Sen ne yapıyorsun?